Muhtarım, kıymetli Hazirun, Anzer sakinleri hepiniz hoş geldiniz. Bugün zahmet buyurdunuz, buraya kadar geldiniz. Bizler de bugün Anzer balı için, Anzer balının geleceği için, Anzer balını koruyup kollamak için buradayız. Ve sahip çıkmaya kararlıyız. Bunu ifade etmek için toplandık. Arkadaşlar biliyorsunuz Anzer balı ismini bu yöreden alan, Anzer yöresinden alan coğrafi işaretli bir baldır. Ama maalesef çok az üretilmesine karşın ülkemiz genelinde çok fazla yaygın bir şekilde satışı yapılmaktadır. Tonlarca birçok yerden, birçok noktadan satışı yapılmaktadır. Biz bu kaçak satışın, sahte balın, bu sahte pazarlamanın önüne geçmek için bugün itibariyle toplandık, bir karar verdik. Artık bu saatten sonra kaçak bala, sahte bala, sahtekarlara müsaade etmeyeceğiz. Maalesef az önce bahsettiğim gibi çok az üretilmesine karşın ülkenin her noktasında tonlarca bal satılmaktadır. Biz bununla ilgili muhtarımla birlikte Sayın Valimizi ziyaret ettik. Onların da desteğini aldık. Ancak bu işin bir adli soruşturmayla çözülebileceğini, bir nihai çözüme adli soruşturmayla ulaşılabileceğini düşündük. Bu bakımdan kaçak bal satışı yapan, Türkiye'nin neresinde olursa olsun kaçak bal satışı yapanlarla ilgili tespitlerimizi yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Bununla ilgili Rize Cumhuriyet Başsavcılığına dilekçemizi verdik ve Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bir soruşturma başlatıldı. Soruşturma şu an titizlikle devam etmektedir. Biz de bu soruşturmanın akıbetini takip ediyoruz, takip edeceğiz ve önümüzdeki günlerde hep birlikte suçlular tespit edilecek ve adalet önüne çıkartılacaktır. Bunların yanı sıra biz aynı zamanda tespit edilecek şüpheliler, sahtekarların peşini bırakmayacağız. Aynı zamanda bunlarla ilgili Anzer halkı adına tazminat davası açacağız ve gerekli yaptırımlar bunlarla ilgili yapılacaktır. Biz bugün Bunları Anzer Yaylası'ndan deklar etmek için toplandık. Anzer balı sadece Anzer'de yaşayan insanların değil, Rize'mizin bir markasıdır. Biz de Rize Barosu olarak Anzer balına sahip çıkmak zorunda olduğumuzu hissettik. Bu konuda destek vermeyi, bundan sonraki süreci yürütmeye kararlıyız. Sizlerden de bu noktada buraya gelip destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de yine bu desteği esirgemeyeceğinizi düşünüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Artık kooperatifler de var zannedersem, sahte bal sorunu da var. Baro olarak nasıl bir süreç başlattınız, ne yaptınız, bunu kısaca anlatın.
Şimdi sahtecilikle ilgili iki sürecimiz var. Bir tanesi soruşturma, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yapacağı soruşturma süreci ki bunu şikayet dilekçemizi vermekle başlattık. Şu an savcılık titiz bir şekilde şüphelileri tespit ediyor. Bizim de tabii gördüğümüz, tespit ettiğimiz kişi veya kurumları, onları da dilekçemize ekledik. Ayrıca tespit edemediğimiz şahıslarla ilgili bir çalışma da var. Bu süreç şu an tamamlandığında bu kişiler mahkeme önüne çıkacak. Bunların dışında da bu tespit edilecek olan kişilerin aynı zamanda bir de hukuk mahkemesi önünde bir yargı süreci olacak. Bu da tazminat davasına konu bir süreç. Bunu da ayrıyeten Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturması tamamlandıktan sonra başlatacağız. Bizim şu anda devam eden sürecimiz, hukuki sürecimiz bunlar.
Peki bu süreçle ilgili belirlenen bir isim yok değil mi şu ana kadar, var mı? Tespit eden.
Şöyle, şimdi şöyle çok kişi var. Yani il dışında, özellikle İzmir'de, daha çok İstanbul'da, Ankara'da çok kişi var. Buradan belki saymakla bitiremeyeceğim kadar çoktur. İlerleyen zamanda biraz daha netleşince ben bunları sizinle paylaşırım. Çünkü belki bizim elimizde olan şu an 50'ye yakın tespit ettiğimiz yerler var ki şimdi üzüldüğümüz noktada şu, hani 7500 TL kilosunu satan, sahte bal satan firmalar var, kişiler var. Yani üretici gerçekten bu noktada çok mağdur. Tüketici çok mağdur. Bu parayı verip de sahte bal satın alan insanlar gerçekten çok mağdur. Bu noktada biz tüketiciyi bilinçlendirmek için de elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Süreçte de devam etmemiz gerekiyor. Çünkü sadece belki bu duyuruyla bu işin önünü kesemeyiz. Devam eden süreçte sizlerin de desteğiyle belki minimum düzeye indirilebilir. Belki ülkemizde tabii ki kaçakçılığın önüne hiçbir zaman geçilememiştir. Belki tam kurtaramayacağız ama bizim amacımız da şu, elimizden geldiğince yapabildiğimiz kadar bu işi minimize edebilmek. Bu noktada da biz şu an titiz bir şekilde her iki süreci de takip ediyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Sayın Basın, öncelikle köyüme hoş geldiniz. Tabii ki gündemimizde Sayın Baro Başkanımın açıklama yaptığı gibi Türkiye genelinde ve yerelde ve Türkiye genelinde satılan sahte ballarla ilgili bir mücadele başlattık. Bu mücadelemizin ilk ayağını 2 ay önce Sayın Başkanımızla görüştükten sonra bir süreç olarak kooperatif başkanlarımızla ve Sayın Valimizle beraber tam desteğini alarak bir mücadelemizi sürdürüyoruz. Burada özellikle Tüketicilerimizle ilgili şunu söylemek istiyorum. Türkiye'nin çok noktalarında bal satılıyor ama Anzer'de öyle bir bal üretilmiyor. Yani satılan balların yani birçoğu sahte olduğunu ben buradan deklar ediyorum ve söylüyorum. Bilhassa tüketicilerimiz ballarını aldıklarında orada zaten birazdan zaten kooperatif başkanım açıklama yapacak. Kendisi orada bahsetmiş olduğu önemli balımızın özellikleri ilgili konusunu kendileri iletmiş olacaklar. Ben yine şunu söylüyorum. Bu mücadelemiz başlamıştır. Bu mücadelemizin sonuna kadar hukuki olarak biz devam edeceğiz. Ta ki balımızın aslına, özüne dönene kadar. Çünkü artık Türkiye'de bana göre bir rant kapısı oluşturmuş sahtekarlar ve balımızın markasını kendilerine yok etmesine müsaade etmeyeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Basın mensupları, ben de Anzer Çiçekli Köyü'nün muhtarı olarak hepinize hoş geldin diyorum. Sağ olun, var olun. Başkanımın dediği gibi balımızın değerini kaybetmemizin sebebi köy halkımızdan değil. Bunun çok belirli İstanbul'da olsun, Türkiye'nin çoğu yerlerinde sahte etiketlerle beraber bal satılıyor. Biz bunu önlemek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Allah nasip ederse. Bu değildir ki bizim Anzer'de sahte bal oluyor. Anzer'de sahte bal olmaz. Anzer'in hakiki gerçek balı Anzer'de satılıyor. Anzer kooperatiflerinde satılıyor. Farklı farklı etiketlerle beraber Türkiye genelinde çok kooperatifler kuruldu Anzer'in adına. Ve biz bunların Sayın Başkanımla beraber takibinde olacağız Allah nasip ederse. Muhtarımız, Ballıköy muhtarımız Remzi Bey'le ve ben Anzer Çiçekli Köyü muhtarı olarak kesinlikle bu işin peşini hiç bırakmayacağız. Hiç kimse zannetmesin ki Anzer'de sahte bal oluyor. Anzer'de sahte bal olmuyor. Türkiye'nin her yerinde bal yapıyorlar ve Anzer etiketini kullanıyorlar. Hepinize hoş geldin. Sayın Köy halkıma da hoş geldin diyorum. Hepinize sağ olun, var olun.
Mensupları hepiniz hoş geldiniz. Zaten bu konunun hukuksal sürecini Sayın Baro Başkanım sizlere ifade ettiler. Bize kalan sadece coğrafi işareti olmayan ürünlerin vatandaşlarımız tarafından alınmaması. Coğrafi işaretin amblemi budur. Bunun taklidi yoktur. Rize İl ve Tarım Müdürlüğü tarafından bu coğrafi işaretler kavanozların üzerine yerleştirilmektedir. Burada bir kare kodu var, burada bir seri numarası vardır. Kare kodundan kontrol laboratuvarının sistemine girerek bu numarayla birlikte kazıdığınız zaman bu balın gerçek Anzer balı olup olmadığını zaten öğreniyor vatandaşlarımız. Benim sadece söyleyebileceğim, coğrafi işaretsiz olan ballar Anzer balı değildir. Coğrafi işareti olan her türlü balı alabilirsiniz. Kooperatifler farklı olabilir.
Demin basın mensubu arkadaşımızın söylediği gibi 8 tane veya 7-8 tane kooperatif var. Bunların coğrafi işaretli olanlarının balları tamamı Anzer balıdır. Diğerleri de Anzer balı değildir. Sadece bunu söyleyebilirim. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Katıldınız. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Konumuz Anzer balı. Dünyanın kabul etmiş olduğu, ülkemizin ve özellikle Rize'mizin çok önemli değeri olan Anzer balı. Ben bu konuda atılmış olan adımları fazlasıyla önemsiyorum. Bu adımı atan iki köy muhtarımıza teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Daha önce hem kooperatif başkanları, hem üreticiler, hem de iki muhtarımızın önderliğinde yapmış olduğumuz toplantıda bu adımların atılması gerekliliğini ortaya koymuştuk. Ben iyi niyetle beraber hareket eden, iyi niyetle beraber bu sürece katkı veren herkese teşekkürlerimi özellikle ifade etmek istiyorum. Bu bizim üretici olarak derdimizden çok ülke genelinde tüketicinin korunması adına çok önemli bir adım olduğunu ben düşünüyorum. Genellikle Anzer balı şifa niyetiyle alınır. Dolayısıyla ekonomik değeri de belki bugünkü değerinin çok üzerinde olması gerekirken suistimallerle, sahtekarlıklarla beraber biraz aşağı çekilmiş ama kıymeti olarak da önemli bir değeri olan Anzer balının mutlaka ve mutlaka tüketici açısından da gerçeğinin ulaşılmasını sağlamakta fayda var diye düşünüyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Ben her konuda, her anlamda adım atan, yardımcı olan herkese teşekkürlerimi özellikle arz ediyorum. Siz basın mensupları kanalıyla da bu konuyu sonuna kadar işlediğimiz zaman evvelallah olumsuzluğu ortadan kaldıracağımıza kesinlikle inanıyorum. Teşekkür ediyorum.